Mehmet Akif Ersoy ya yeni bir marş daha yazabilir mi diye sorulduğunda Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın demiştir. Doğru. İstiklal Marşı Türk milletinin bağımsızlığı için verdiği mücadeleyi, ülkesini kurtarmak için neler yaptığını anlatan milli bir ruhla yazmıştır. Doğru. Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı'nı yazdıktan sonra beğenmeyip yeniden bir marş daha yazmıştır. Yanlış. Mehmet Akif Ersoy, Anadolu halkının bağımsızlık mücadelesi olan Kurtuluş Savaşı'nı desteklememiştir. Yanlış. Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı yarışmasında birinci olduktan sonra kendisine verilen ödülü bağışlamıştır. Doğru. Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı'nı para karşılığında yazmıştır. Yanlış. İstiklal Marşı yazılması için yapılan yarışmaya 724 eser katılmıştır. Doğru. Her yıl 23 Nisan'ı İstiklal Marşı'nın kabulü olarak kutlarız. Yanlış. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nın şairidir. Doğru. İstiklal Marşı 12 Mart 1921'de kabul edilmiştir. Doğru. İstiklal Marşı'nın bestecisi Osman Zeki Üngör'dür. Doğru. İstiklal Marşı 12 kıtadan oluşur. Yanlış. TBMM tarafından kendisine İstiklal Madalyası verilmiştir. Doğru. Mehmet Akif Ersoy en önemli eserlerinden birisi de Safahat'tir. Doğru. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı Türk milletine armağan etmiştir. Doğru. Mehmet Akif Ersoy edebiyat ile uğraşmıştır. Doğru. Mehmet Akif Ersoy Baytarlık Mektebi'nde Veterinerlik Fakültesi okumuştur ve veteriner olarak mezun olmuştur. Doğru.